Ne yapıyorsun ya burada sabah sabah?
Sen bir aşağı in, seninle bir iki dakika bir konuşalım biz.
Ne bu şov?
Şov mu? Sen aşağı in, ben sana şovu göstereceğim. İn aşağı, aşağı in, aşağı in.
Bekle, geliyorum.
Tabii bilerek yaptın ya. Bilerek yaptın. Beni Antakya'ya gönderdin. Bu kızla gelmek için de İstanbul'da plan yaptın. Tabii abi.
Ya abi ne planı ya? Ayşe benim eski sevgilim. Üniversitedeyken deli gibi aşıktım ona.
İki günde evlenmeye mi karar verdiniz?
Ne oldu abi? Olamaz mı? Aşk evliliği bu, bekleyemez. Bunu en iyi sen bilirsin.
Bak, bak laflara bak bak. Bak laflara bak. Hadi saçma sapan konuşma da toparlanın, eve gidiyoruz.
Annem gönderdi değil mi seni?
Oğlum Azade Sultan hayatta böyle bir şey yapmaz. Annemi tanımıyor musun? Ben annemin haline üzülüyorum. Sabaha kadar bir an olsun gözüne uyku girmedi. Böylece bekledi durdu. Hadi neyiniz varsa toparlanın. Konağa gidiyoruz. Ne yani Ferit, böyle otel köşelerinde mi yaşayacaksın oğlum?
Bilmiyorum abi. Düşünmedim daha.
Ben düşündüm. Nasıl olsa evlendiniz. Attınız imzayı. Bitti gitti. Oğlum bak, annemin sana olan düşkünlüğünü biliyorsun. Ferit'ini kaybetmeyi göze alamaz. Anladın? Üf, eski sevgilim diyorsun yani. Tabii.
Aynen öyle. Yalan mı söyleyeceğim sana?
Yukarıda canım sıkıldı. Yanınıza geleyim dedim.
İyi yaptın sevgilim. İyi yaptın. Ben de abime ilişkimizin geçmişinden bahsediyordum.
Merhaba. Ayşe ben.
Merhaba. Sinan ben. Bunun abisiyim.
Bu.
Ben.
Biz Ferit'le üniversite yıllarında tanışmıştık.
Abi. Ayşe'yi kampüste gördüm. O an vuruldum abi.
Ben de ona.
Ee, yıllar sonra karşılaştınız. İki günde de evlilik kararı aldınız. Öyle mi küçük hanım?
Evet. Yıllar sonra onu görünce tekrar aşık oldum. Bir de evlenme teklif edince yaptık işte bir çılgınlık.
Çılgınlık.
Sen bilmezsin.
Yakışmış ama çılgınlık. Özellikle sana.
Hadi hoş geldin.
Hoş geldin. Bizim konak işte.
Hadi salona hadi.
Ee, hiç konuşmuyorsunuz. Yeni gelin gibi süzülüyorsunuz diyeceğim ama yanlış da değil hani.
Anne, kız çok güzel değil mi ama?
Sinan, annen gelmeyecek galiba.
Hoş geldiniz. Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size odanızı göstersinler de gidip dinlenin.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun oğlum.
Sağ ol baba.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Ee, madem rahatladık, ben sizi dairenize götüreyim. Eltim, pardon ama senin adın neydi?
Ayşe.
Gerek yok Leman. Kezban gösterir odalarını. Kezban.
Buyurun hanımım.
Misafirlerimize dairelerini göster. Sonra da Yaşar'ı ara. Otelden eşyalarını getirsin.
Tabii hanımım.
Ferit, oğlum müsait bir zamanda seninle konuşmak istiyorum.
Tamam baba, konuşuruz. Önce eşimle bir dairemize yerleşelim de konuşuruz.
Elbette.
Gel. Burası benim çalışma odam.
Karanfilimi getirirler değil mi? Biliyorsun benim için çok kıymetli.
Merak etme. Yaşar abiye söyledim, getirecek. Bilmez olur muyum ya? Bütün yol kucağında getirdin karanfilini. O zaman hoş geldin evimize.
Hoş bulduk.
Azade Sultan engelini de aştın. Tebrik ederim.
Ya sahiden ben <laughs> esip güller diye bekliyordum. Ne oldu da bir anda yumuşadı?
Yumuşamadı. Hemen havaya girme o kadar kolay değil. Fırtına önce sessizlik diyelim biz buna.
Beni emretmişsiniz Azade Hanım.
Kapat kapıyı, gel içeri. Hemen İstanbul'a uçuyorsun. Bu Ferit'in getirdiği kız sağlam pabuca benzemiyor. Bana o kızla ilgili bilgi toplayacaksın ama bundan kimsenin haberi olmayacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Azade Hanım.